Kankalarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ahmet Kaya Kendime İyi Bak parçasını Solo tab üzerine çalacağız. Videoya başlayalım. Eğer kanalıma abone olmadıysan buradan bir yerden abone olmayı unutma. Videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Eğer başka videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalda bir sürü video var. O yüzden seç bir tanesini beğen. O yüzden videoya başlayalım. Dediğim gibi abone olmadıysan buradan olabilirsin. Buradan bir yerlerden böyle bir kırmızı bir işaret var. Ücretsiz. O yüzden kankam sorun değil. Hadi başlıyoruz. Evet, Ahmet Kaya'nın Kendime İyi Bak parçasında D minor, A mol, E, A mol akorlarımız mevcuttur. Ben burada tab üzerinden çalacağım bunları. Solo gibi diyelim. D minor'dan giriyoruz. Bu kısa parça nasıl çalınıyor? Üçüncü perdede B teli üç, E teli sıfır olarak, yani üç, solunda A mol üzerine devam ediyoruz. Yani bir, üç, bir, sıfır, iki, bir, sıfır, bir. İkinci telde G teli yani. Çünkü bu bir A mol akoru. Sonunda E üzerine devam ediyoruz diyelim. sıfır, yani sıfır, bir, sıfır. G teli ikinci perde bir, iki, sıfır, bir. Sonunda geri A mol akoruna geçiyoruz. iki, iki, sıfır, bir. üç, üç, bir, sıfır, bir, üç, sıfır, bir, üç, bir, sıfır, iki, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, iki, bir, iki, sıfır, iki, iki, sıfır, bir. A moll üzerinden bu. Evet. Dediğim gibi D minor, A moll, E üzerinden Ahmet Kaya'nın Kendine İyi Bak Solo üzerinde parçası tab üzerinde diyelim çalınabiliyor. Evet, evet videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olmadıysan abone olabilirsin buradan. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.